Şimdi Süreyya Üzmez'le buluşuyoruz. Geliyor mu? Haber biraz geç kaldı, olsun.
Türk turizmine inanılmaz bir katkıda bulundunuz. Ee, çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Ee, ve bir de Anadolu, Anadolu'da öyle meziyetleri ortaya çıkardınız ki bu da tarihe geçti.
Güzel dilekler. Yaklaşık otuz altı civarında gizli müfettişimiz var. Sadece fine dining değil, birçok farklı kategoride restoranları denetlendi.
Çok teşekkür ederim. Kutluyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Bugün yine Ankara'da çok sade, çok sevimli ve çok lezzetli bir mekanda pazı sarması tarifini vereceğim. Malzemeler çiğden hazırlanıyor. Sos için yoğurt ve domates sosu var. Şefim şu anda bize nasıl yapıldığını anlatacak.
Pazıları önceden haşlıyoruz. İç harcımda e, dana kıyma, kuzu kaburga kıyması, pirinç, taze nane, taze e, dereotu, e, maydanoz, e, soğan, nar eşkisi, kimyon, toz biber, pul biber, e, baharatlar, kuru nane, e, biber salçası ve domates salçası.
Soğan, baharatlar. Evet. Ve domates salçası. Oldukça zengin bir karışım. Kolay gibi gözüküyor ama pişirmesi uzun bir süre alıyor.
Ortalama iki saat. Tenceremize diziyoruz. Aram aram, aralarında biraz açıklık kalacak şekilde. En son üstüne tekrar kuzu kaburgalarını koyuyoruz. Ondan sonra e, sosunu veriyorum. Zeytinyağı, ayçiçek yağı, salça, tuz, pul biber. Onu karışımı üstüne sos olarak döküyoruz. Ondan sonra tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve orta ateşte bir bir buçuk saat kadar pişiriyoruz.
Gerçekten nefis bir pazı sarması. Gençlere hep sesleniyorum, genç şeflere diyorum ki başkası olmayın, kendiniz olun. Türk mutfağının özüne eğilin. Anadolu'ya eğilin. Gerçekten lezzet burada. Tam beş beş.
Gündeminde beş beş olmasını elbette ki temenni ediyoruz. Melih Hanımcığım, ağzınıza sağlık.